Günaydın.
Bunlar
Günaydın. Emir Ege'niz uyandı. Paşanız uyandı. Aa, babama gideceğim.
Sen gelmem de
Yirmi sene.
Babama gideceğim.
bitirmedim. Sen dedim.
Babamı çok seviyorum çünkü.
Maraş'a mı dedin? Ne dedin?
Paşa ya.
Maraş'a gideceğim dedim.
Bak bak nasıl meraklı ya. Erkek çocuğu.
Erkek mi diyorsun?
Şu an bak kalktı. Oralara camdan doğru bakıyorduk. Biz indi hemen oralara bakacağım diye.
Adını getirmiştim. Saat bir buldum.
Erkek çocuklar hep böyle meraklı mı?
Her şey var.
Baba.
Maraş'a, Maraş'ı ne yapacaksın?
Baba. Nasıl olacak sence?
Ben daha gözüm görmedi, daha bir şey diyemem. Aklım yetmedi Maraş'a bıyıklarını.
Ha, daha takip edeceğim diyor babam burada.
Üst, üst, üstüne ne koyacaksınız?
Başında duruyor şimdi.
Çaybağın üstüne.
Bakalım beğenecek mi baba?
Ben, ben yapılınca bakan şey bilemem.
Tamam sen gözünü kapat, son hali sana sürpriz olsun.
Hayata param ne oldu?
Ah, <laughs> kapatıyorum. Baba gözünü Baba gözünü kapattı.
Ben senin aklım yetmiyor.
Kapattım, ne oldu diyor. Hadi bakalım son hali nasıl olacak hayatım? Ben de bekliyorum.
Sen buraya gelmesen içeri girer. Çıkarsan çabuk bitirmezler.
Tayfun gitti mi?
He?
Ha?
Tayfun gitti mi?
Tayfun git.